Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Esra Zorlu. Bugün psikoloji seminerimize çatışma ve stres yönetimi konu başlığıyla devam ediyoruz. Çatışma nedir? Çatışma, kişiler arası yaşanan uyumsuzluk ve anlaşmazlık durumu olarak tanımlanabilir. İlişkiler duygulardan beslenir. Çatışma, duyguların açığa çıkmasını ve çeşitliliğini sağlar. Çatışma durumlarında stres tepkileri veririz. Çatışma durumlarında öfke ve kaygı duygularını daha sık yaşarız. Çatışma bir uzlaşma ve ortaklaşma çağrısıdır. Bireylerin önceliklerinin ifadesini ve sınırlarını korumasının bir yoludur. Çatışma ilişkinin bozuk ve hasarlı yanlarını görmemizi sağlayan aslında bir sigortadır. Çatışma nedenleri nelerdir? Önyargılar, genelleme, toptancılık, kutuplaştırma, zihin okuma, eksik bilgiyi tahmin etme, mutlakçılık, keşkecilik, değiştirme gayreti, ben merkezcilik, kişiselleştirme ve öz savunu. Evet, bunlar neler? Bunlara birazcık bakalım. Önyargılar. Önyargı bir kişi ya da olaya ilişkin yeterli bir bilgi edinmeden önceden peşin bir karara varmış olma durumudur. Önyargılar bireyin başkaları ile olan iletişimine doğrudan etki eder. Bireyler biri ile tanıştığında ilk dört saniyede elinde veri olmadan kendi zihin işlemleri ile karşısındaki kişiye bir algı geliştirir. Buna hale etkisi diyoruz. Kişi bu algı üzerinden iletişimini başlatır ve buna göre iletişimini de sürdürür. Bu algı olumlu ya da olumsuz olabilir ve bazen de çatışmaların zemini de buradan kaynaklanır. Genelleme, toptancılık, kutuplaştırma, bunlara birazcık değinelim. Genellemeci bireyler hep, hiç, asla, herkes gibi genel ifadeler üzerinden kendilerini ifade ederler. Bu nedenle karşısında sürekli savunmada hissedersiniz. Kutuplaştırma, bireyin çatışma sürecinde sürekli olarak uçlarda olmasıdır. Ya siyah ya beyaz. İki uç arasında duygu tonlarına veya durum tonlarına kapalıdır. Toptancı bireyler bir durum üzerinden hızlıca genelleme yoluna giderler. Örneğin saçının çirkin olduğunu düşünen birinin ben çirkinim, ben çirkin biriyim sonucuna ulaşması buna gayet güzel bir örnek. Zihin okuma. Bu bireyler karşısındaki dinlemek veya iletişim kurmak yerine kendi gözlemi üzerinden karşısındakinin ne düşündüğünü veya ne hissettiğini tahmin etme yoluna gider. Bu bireylerin karşısında aslında ben diye başlayan cümleler kurma ihtimali yüksektir. Tahmin etme, az veriden büyük genellemelere gitme alışkanlığı olan bireyler genelde karşısındakinin zihnini okumaya çalışıyormuşçasına cevaplar verir.
Mutlakçılık. Mutlakçı bireylerin kendilerince iç kuralları vardır. Bu nedenle karşısındaki bireyi çevreleyerek melimalı gibi cümlelerle onları kısıtlarlar. Keşkecilik. Keşkecilik birey iletişim esnasında gelişen his ve düşüncelerini ifade etmek yerine erteleyerek veya bastırarak durumu kendi içinde bir çatışmaya dönüştürmesi. Değiştirmeye gayret. Ben merkezci bireyler durumlara sadece kendi açısından bakarlar. Bu nedenle onun karşısında ya savunma ya da saldırma tepkileri verirsiniz. Sizin düşüncelerinize önem vermez ve kendi düşüncesinin doğru olduğunu mutlak bir şekilde düşünür. Ben merkezcilikte bu nedenle değiştirme gayreti içine girerler ve kendi düşüncesinin doğruluğu üzerinden karşısındaki insanın değişmesini beklerler. Kişiselleştirme, bireyin her durumu kendine dayandırarak üstüne alınması ve kendini koruma içgüdüsü ile hareket etmesidir. Bununla ilgili çok güzel bir e, böyle komik bir görsel görmüştüm. E, bir tane penguen, P işareti var, üzerinde çizgi var. Park etmek yasaktır işareti normalde. E, penguen onu görüp üstüne alınıyordu. Yani aslında kendisiyle hiçbir ilgisi bulunmamasına rağmen bu da kişiselleştirmeye, alınganlığa çok güzel bir örnek. Çok da benim hoşuma giden bir örnek. Kişiselleştirmede de böyle. Aslında senden çok çok bağımsız olan durumları tamamen direkt seninle ilintiliymiş gibi düşünerekten bu şekilde değerlendirme. Öz savunu. Bu nedenle her iletişimde sürekli durumu kişiselleştirerek kendini savunurken bulursunuz. Bu da öz savunu. Kök neden, çatışmaların en önemli nedeni iletişim esnasında cereyan eden ifadelerin benliğimize bir saldırı olarak algılanmasıdır. Peki mizaç, kişilik, karakter bunlar nelerdir? Bunlar da bir insanın iletişimini oluşturan öğeler. Mizaç bizim doğuştan getirdiğimiz özelliklerimiz. Bu genetik ve kalıtsal özelliklerden kaynaklandığından mizacın modifiye edilmesi, manipülasyonu ya da değiştirilmesi zordur. Karakter, çevreden edinilen deneyimlerden elde ettiğimiz parçamızdır. Çocukluk yıllarında oluşur. Genelde karakter farklı aşamalardan geçerek olgunlaşır ve son halini genellikle yetişkinlik döneminde alır. Bu nedenle üzerinde değişiklik yapmak ya da modifiye etmek mümkündür. Kişilik, hem doğal olarak gelen hem de öğrenerek edindiğimiz deneyimlerden meydana gelmektedir. Kişilik, karakter, mizaç ve öğrenilen alışkanlıklar ve davranışın toplamıdır. Yani her iki kavramı da aynı anda içermektedir.
Mizaç artı karakter bizim kişiliğimizi oluşturur. Peki günlük hayatta bizi kişiliğimiz mi yönetir ya da kişiliğimizi olduğu gibi yansıtır mıyız? Kişiliğimizi olduğu gibi yansıtmayız. Kişiliğimizin beğenmediğimiz yönleri vardır. Bunları saklama ve bastırma eğiliminde oluruz. Kişiliğimizin beğendiğimiz yönleri vardır. Bunları ise yücelterek ön plana çıkarmaya çalışırız. Kişiliğimizin aynı zamanda bizim bilmediğimiz ama bir şekilde davranışlarımıza yansıyan yanları vardır. Bazılarını ise sadece başkaları fark edebilir. Benlik. İşte bu üç yapı bizim kendimizi dışarıya nasıl yansıtacağımızı belirler. Bu üç yapı üzerinden biz kendimizle ilgili bir tanımlama yapar, başkalarına da bu tanımlamayı sergileriz. Benlik tasarımı, bireyin kendisini nasıl gördüğü, amaç ve beklentileri, değer yargıları, yetenekleri, kendi kişilik özelliğine ilişkin geliştirdiği olumlu ve olumsuz algılarının toplamıdır. Benlik nedir? Kişinin kendini nasıl tanımladığıdır. Kişinin sahip olduğu özelliklerle ilgili algısıdır. Subjektif bir tanımlamadır bu. Gerçeği her zaman yansıtmayabilir. Olumlu olabileceği gibi olumsuz da olabilir. Benlik türlerine birazcık da değinelim. İdeal benlik, gereken benlik, gerçek benlik. İdeal benlik nedir? Kişinin olduğu değil de daha çok olmak istediği kişiyi gösterir bize. Hayal ettiği veya olmayı istediği kişiyi ifade eder. Gereken benlik ise kişinin olması gerektiğini düşündüğü benliktir. Toplumun veya din gibi kuram, toplumsal kurumların kişiden beklentilerini yansıtır. Gerçek benlik ise kişinin gerçekte ne olduğu ile ilgili benliğidir. Bireyin şu anda ne olduğunu ifade eder. Benlik nasıl oluşur? Burada çevresel faktörler söz konusu. Çevre, başkalarının değerlendirmeleri, aile, okul, akranlar, sosyal çevre gibi. Benlik oluşumunda bir de kişisel yaşantılar önemlidir. Bu da kendi değerlendirmeleri ve deneyimleri. Deneyim, başarı, başarısızlıklar, yetenek, mizaç gibi maddeleri kapsar. Benlik tasarımı ve çatışma. Sergilediğimiz benlik tasarımından elde ettiğimiz geri dönütler vasıtası ile kendimize ilişkin bir kendilik değeri veya öz değer algısı geliştiririz. Eğer kendilik değerimiz düşükse bu çok kolay çatışmalara girmemize neden olur. Çünkü söylenen her şeyi benliğimize bir saldırı gibi düşünmeye başlarız. Yüksekse bu durumda daha dengeli oluruz.
Benlik tasarımı olumlu olabilir ya da olumsuz olabilir. Olumlu olduğunda ben değerli biriyim, ben zeki biriyim, güzel biriyim, sakin biriyim gibi algılar kişide hakimdir. Olumsuzda ise ben değersiz biriyim, yetersiz biriyim, ben başarısız biriyim, istenmeyen biriyim gibi algılar daha fazla hakimdir. Olumsuz tanımlamalarımız fazla ise bu durumda biz çatışmaya daha yatkın bireyler oluruz. Benlik ve çatışma. Çatışmalarda bireyin düşük benlik algısı ifade edilen durumu benliğine bir saldırı olarak algılarsa çatışma türlerinden biri ile karşılık verir. Örneğin bir iletişim esnasında konuşulan konu kişinin ben yetersiz biriyim tanımlamasını tetiklerse kişi için çatışma başlamış olur. Küsebilir, tartışabilir ve bir döngünün içerisine doğru sürüklenebilir. Çatışma döngüsü. Çatışma döngüsünü de dört evre olarak inceleyebiliriz. Birincisi potansiyel çatışma, ikincisi algılanan çatışma, üçüncü hissedilen çatışma ve sonuncu açık çatışma. Evet, çatışma döngüsündeki birinci evre potansiyel çatışma. Bu evrede bilişsel ve duygusal olarak çatışmaya zemin hazırlayacak nedenleri hazırlarız. Amaç farklılıkları, anlayış farklılıkları, güç farklılıkları, yanlış anlamalar, ön yargılar, empati yoksunluğu. Bu birinci evre. İkinci evre algılanan çatışma. Bu evrede de bilişsel ve duygusal olarak bireyin nedenleri hazırdır fakat açığa çıkartmaz. Bastırma ile yön değiştirme, küsler diyaloğu, görmezden gelme, kaçma ve kaçınma, nötr beden dili ile algılanan çatışmayı besler. Üçüncü evre hissedilen çatışma. Bu evrede artık çatışma nedenlerine ilişkin duygu üretmeye başlanır. Kızgınlık, öfke, kaygı, kıskançlık, hiddet, kin, huzursuzluk, çekinme, korkma, utanma gibi gibi duygu temelli beden dili burada vardır. Duygu temelli ifadeler, gruplaşma, ötekiler ve biz gibi. Duygudaş bulma ve ruminasyonlar. Dördüncü evre açık çatışma. Bu e, çatışma döngüsündeki son nokta. Bu evre artık biriktirilen duygu ve düşüncelerin açıkça ifade edildiği evredir. Kişi bu ana kadar çatışmaya neden oluşturur. Fakat bu evrede artık nasıl çatıştığımız artık belli olur. Çatışmanın biçimi, şiddeti, dozajı, süresi ve hasar etkisi de bu evrenin maddelerinden. Çatışma türlerine değineceğiz. Çatışma türlerinin neler olduğunu şöyle hızlıca söyleyeyim. Bunların içeriklerini bir sonraki derste daha geniş bir şekilde ele alıyor olacağız. Çatışma türleri aktif çatışma, pasif çatışma, varoluş çatışması, tümden reddetme, yoğunluk çatışması, kısmi algılama, alıkoyma çatışması şeklinde kategorilere ayrılmış türleri bulunuyor.
Bir sonraki dersimizde bunları detaylı açıklıyor olacağız. Haklarınızı helal edin. Bir sonraki dersimize kadar hiç kimseyle çatışmadığınız, stres yönetimi yapmaya ihtiyaç duymadığınız bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.